Kur'an-ı Kerim'de öyle bir ayet var ki, okuduğunda eğer gerçekten iman ediyorsan dizlerinin bağı çözülür. Allah inkar edenlere değil, müşriklere değil, doğrudan namaz kılanlara sesleniyor. Ve ne diyor biliyor musun? Feveylün lil musallin. Yani yazıklar olsun o namaz kılanlara. Bir dakika. Namaz kılan insana neden yazıklar olsun densin? Namaz kurtuluş değil miydi? Namaz dinin direği değil miydi? Abdülkadir Geylani Hazretleri diyor ki, evet namaz direktir. Ama eğer o direğin içi çürümüşse, üzerine kurduğun bina ilk depremde başına yıkılır. Bugün Maun suresinin kapısını çalacağız. Ama dışarıdan değil, içeriden. Geylani'nin gözüyle hazırsan maskeleri indirme vakti. Geylani Hazretleri Fethur Rabbani sohbetlerinde sık sık şu uyarıyı yapar. Halkın övgüsü senin putun olmuş. Maun suresinde bahsedilen o namaz kılanlar kim? Onlar, ibadetlerini bir tiyatro sahnesindeymiş gibi yapanlar. İnsanlar bakarken namazı uzatır, ağlar, huşu gösterir. Yalnız kaldığında ise o namazı tavuğun yem yemesi gibi hızlıca geçiştirir. Geylani buna gizli şirk der. Neden? Çünkü namazda Allah'ın rızasını değil, ne kadar dindar adam desinler diye insanların alkışını arıyorsun. Kıbleye dönüyorsun ama kalbin insanlara dönük. Geylani uyarır. Ey kalbi ölü, dışı süslü kişi, sen Allah'ı kandıramazsın. Maun suresi. İşte bu makyajlı dindarlığı yerle bir eder. Eğer ibadetin seni kötü huyundan vazgeçirmiyorsa, o namaz sadece bir kültür fizik hareketidir. Surenin başında dehşet bir ifade var. Dini yalanlayanı gördün mü, işte o yetimi itip kakar. Buradaki yetim kim? Sadece annesi babası olmayan çocuk mu? Abdülkadir Geylani tasavvufi bir pencere açar. Yetim aynı zamanda senin ruhun gurdur. Yetim hakikatten kopmuş, Allah'tan ayrı düşmüş olan kalbindir. Sen dışarıda namaz kılıyorsun ama içerideki o yetim kalbi itip kakıyorsun. Onu günahlarla kirletiyorsun. Onu dünyevi hırslarla aç bırakıyorsun. Geylani der ki, merhamet etmeyene merhamet edilmez. Bir insanın namazı onu şefkatli yapmıyorsa, o namaz Maun suresinin hedefindedir. Dışarıda meleksin, evde eşine, çocuğuna, çalışanına zalimsin. Geylani diyor ki, bu terazi bu sıkleti çekmez. Surenin sonu daha da ilginç ve mauna da mani olurlar. Maun, komşudan istenen tuzdur, bir kap yemektir, ödünç verilen bir eşyadır. Yani en ufak bir iyilik. Düşün, Adam namaz kılıyor, gösteriş için ama komşusu açken umursamıyor. Cebinden bir kuruş çıkarken eli titriyor. Geylani Hazretleri burada nefsin hastalığını teşhis eder. Mülkiyet hırsı. Bu benim dediğin sürece Allah'a tam kul olamazsın. Eşya senin değil, emanet. Emaneti sahibinin kullarından sakınmak, emanete ihanettir. Geylani'ye göre gerçek derviş, verirken azalacağından korkmayan, övgü beklemeyen, hatta iyilik yaptığı kişi ona nankörlük etse bile pişman olmayandır. Çünkü o, iyiliği Allah rızası için yapmıştır, kul için değil. Şimdi aynaya bakma vakti. Kıldığımız namazlar bizi gerçekten değiştiriyor mu? Yoksa sadece kıldık, borç bitti mi diyoruz? Abdülkadir Geylani Hazretlerinin reçetesi net, ihlas. Yani samimiyet. Kimse görmese de aynı özenle kılmak. Kimse bilmese de o yetimin başını okşamak. Maun suresi bir tehdit değil, bir uyandırma servisidir. Uyan diyor Allah. Rol yapmayı bırak, bana gel. Eğer bu video kalbinde bir yere dokunduysa, ibadetlerini gözden geçirme vaktidir. Rabbim bizi yazıklar olsun denilenlerden değil, selam olsun denilenlerden eylesin. Bu sarsıcı gerçeği sevdiklerinle paylaş, belki birinin uyanışına vesile olursun. Kanalımıza abone ol, Sır ve Aynada hakikati birlikte arayalım. Yorumlara yaz, sen en çok hangi konuda nefsinle mücadele ediyorsun? Allah'a emanet olun.